Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birlikte Diep I oynayacağız ve bu Diep I bölümünde geçeceğiz. Evet, bugün on dört bini geçeceğiz. on üç binden on dört bini geçeceğiz derken makineli gun alıyor ve e, tamam. Siz mesaja bakmayın. Neyse. Atıp duruyorlar. Ben bir şey yapamıyorum. Tamam. Makineli gun bayağı iyi sıkıyor. Bakın. Bombardıman uçağı resmen. Bombardıman uçağı gibi sıkacağım şimdi. Bakın, bombardıman uçağı geri döndü. Evet. Ben aslında bu oyunda önceden başlamıştım. Video çekiyordum. Video çekiyordum. Ee, video çekiyordum önceden bu oyunda. Ve mesaj atıp durduklarından dolayı video çekemedim. Sıfırlayıp sıfırlayıp durdum, o yüzden oyunda skorum bu kadar. Tamam. Mesaj kapandı şimdi. Of, sıkışa bak. Makineli gun. Makineli tüfek, tüfek. Arkadaşlar makineli tüfek sıkıyor. Makineli tüfek sıkıyor. Evet. Arkadaşlar ben bir şey yapamıyorum. O mesaj gelip gelip durmak zorunda maalesef burada. Mesaj atıp duruyorlar. Hadi bundan şey atıyor. Neyse. Auto fire on. Evet, şu an auto fire on yaptık. Yani kendisi sıkıyor. Ben şöyle sabahtan akşama kadar şöyle dönerim. Sıkar her yere. Tamam. Biraz şeyin atışını, speedini arttırak. Ben böyle oynarım he. Bu böyle oynanır. Kaçıncıyız? Kaçıncı olduğum görünmüyor, evet. Tabloda değiliz. O kadar kötü şey oluyor ki tabloda değiliz.
Gidelim. Neyse. Arkadaşlar makine tüfek gibi. Bakın makine tüfek. Makineye tüfek gibi sıkıyorum. Evet, bombardıman uçağı. Auto fire'ı açalım biz. Bir dakika. Auto dönüşü de arttırayım ben. Q auto dönüşü mü? D bir dakika abi. A auto dönüş ne? Bu mu? Auto dönüş. Tamam neyse. Ha, basamadım ben. Aa, bu kaç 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 kaç. Ölmek istemiyorum. Zaten daha puanım az. Ya kaç dakikada kayıttayım ben şöyle. Ben geriye niye gidiyorum? Tamam. beş dakikadır. beş dakikadır aynen yarı. <laughs> Tamam. Tamam şükürler olsun mesaj atmayı kestiler. Videodayım yazdım. Mesaj atmayı kestiler. Şükürler olsun. Bombardıman uçağı geri döndü. Evet. Bombardıman uçağı geri uçuşlara döndü. Ve döndü. Uçuşlara geri döndü bombardıman uçağı. D P O kanalı olabiliriz yakında. Ha. Sana bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Yakında D P O kanalı olabiliriz. Evet valla. Ben bu videodan sonra bakayım, inşallah sesim geri gelir. Gelmezse kötü olur sesim. Evet, devam ediyoruz.
Ee, şimdi devam ediyoruz. Oğlum bütün her şey dodge atıyor. Dodge atmayın. Evet. Evet. Tamam, sık. Bombardıman uçağı geri döndü. <laughs> Bombardıman uçağı geri havalara. Evet, bombardıman uçağı. Arkadaşlar bombardıman uçağımız geri döndü bizim. Bakın bombardıman uçağı. Bombalıyor. Aa, kırmızı var orada sanki. Kırmızı gördüm. Bak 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 bak. Sıçı bak. Oha, adam sıkışa bak ya. Kanlar mı? Oha. Ama neyse şu sıkışa bak. Adamın adı Sü. Adamın adı Sü bir kere, bakar mısınız? Çok güzel bir ad bu. Vallahi helal olsun. Abi, abi sıkın, sıkın. Dalın, dalın. Autofire'ı aç, autofire'ı aç. Eee, yeter dalmıyorum. <coughs> Kaç kaç. Öldürecekler. Can az zaten. Autofire on. Autofire on. Her şeyi yavaştan bir max yapacağım ben burada kasarak. Max yapıp on dört bini geçmeye çalışacağım. Bu arada geriye gidiyorum. Bakar mısın? Bakın. Evet, gidiyorum. Aslında ben roket de olabilirim. Baksana. Gidiyorum. Bir de yavaştan şeye gidiyorum ya. İleriye. Sıktığım yönün arkasına gidiyorum. Baksana, roket olabilirim. Yani roketim. Ben bir roketim. Gidiyorum. Tamam. Gidiyoruz. Bu sefer. Aa, ne yapıyorsun? Şşt, oğlum, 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 ne yapıyorsun? Şşt, ah, bütün adamlar geldi lan. Şşt, sen nereye gidiyorsun lan?
Ay! Hayır! <laughs> Çok az kalmıştı. Aslında on bin kalmıştı. Niye az kalmamıştı? Nasıl tek attı lan o? Canım mı az benim? Öf. Video kaç dakika var? Abi ya bugün oğlum yarım saat bile sürse bugün yapacağım lan. Yapacağım. Yapacağım. Makinelere bak. on beş tane. Ama ama iyi dayandım lan. Oyun bana on beş tane şey verdi. Güzel. Güzel. Tamam neyse. World Cup, World Cup, World Cup. Tamam. Geri ha, geri geri döndük arkadaşlar. Oğlum adam bana nasıl tek atabiliyor? Benim canım az değil mi? Aa doğru. <laughs> Onu unutmuşuz. Bu arada oyunda auto sıkma var. O çok güzel bir şey. Geri ölmek istemiyorum. Defol. Oha adam bir vuruyor. Can... Ölüyorum resmen. Adam bir vurduğumu ölüyorum. Lan bu ne? Adam bir vurduğumu ölüyor. Sky bak tamam. Şu, abi ben canımı yeni mi? Yani ben canım canım gerekli bana. O yüzden üstte, üstleri de yeniliyorum. Ortaları biraz ortalar biraz şey ortalar ee, yani işte ortalar gereksiz aslında. Bu video yarım saat bile sür, sürse şey yapacağım lan ben. on dört bini geçeceğim ve gidebildiğim kadar gideceğim. Hatta bugün yirmi bin yapmayı deneyeceğim. Evet, yirmi bin. Evet, şu an toplam şey yapacağım yani. Abi Pe Pepsi, Pepsi, Pepsi. Adamın adı Pepsi ya. Öyle bir şey olabilir mi? Bize reklam yaptırıyor adam. Adam bize reklam yaptırmaya çalışan bir ajan mı? Yine mesaj atmaya başladılar. Çok iyi. Ben sana sıkayım. Atma. Evet, yine mesaj atmaya başladılar bunlar. Roket gidiyor. Adamın yanındaki adam.
Allah. Çökme. Bir çökme. Oğlum bir çökme. Lan reklama girdik, dur. Oğlum, tamam dur, reklam yapmayacağım. Bu video reklam değil. Sponsor olmadı bize bu oyun. Yeter. Atmayın. Atmayın lan. Atmayın. Bir şey atıp duruyorsunuz. Allah Allah. Bir video çekemedik. Neyse. Tamam, başlıyoruz. Evet. Evet, başlıyoruz. Oğlum benim internetimde de bir şey yok. Zort oldu. Ya benim internetim niye cortuyor arkadaşlar? Bir biliyor musunuz mu? Hadi loading. Hadi başla başla. Ne oluyoruz? Bekliyorum. Hadi oyun be, yeter. Öldüm burada, geberdim. Şöyle yapayım, tamam. Evet, bu videonun adını e, internet cort oldu koyacağım. Evet. Abi, internette de bir şey yok aslında. Allah Allah. Dur ben burayı keseyim ya. Tamam arkadaşlar, ben girene kadar burayı kesiyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar, bu oyunda bir sorun var. Allah Allah. Oğlum bak az önce oyuna girdi lan, kapa ya. Biz burayı reklam yapmaya gelmedik. Biz bu burayı reklam yapmaya gelmedik. Şöyle olsun. Tamam. Abi L E L Ding Ed. Çok boksörler için kurtul. <laughs> Çok bozuk. Oğlum çevir baya kötü. Seçiyor mu? Ali ben robot değilim. Ben insanım arkadaşlar, değil mi? Robot olsam <laughs> konuşam konuşurum aslında ama şöyle konuşurum. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben bazen internet gidince öyle konuşabiliyorum. Hadi yüklen ya. Heh, yüklen. Şükürler olsun. Geberdik ya. Bak şöyle bir sıkacağım.
Blok tıkla, fırsatları yakala. Niye ben Flo reklamı söylüyorum onu da bilmiyorum. Neyse. Haydi oynayalım şu oyunu. Bir, bir şey bile yapamadık oyunda. Oyunda oynarken internet gitti, cort oldu. Allah Allah. Niye ben cort oluyorum acaba? Kafayı yiyecek miyim? Niye ben cort oluyorum? Bu videoyu arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim o zaman, ne yapayım? Ben bu videoyu burada bitireyim. Çok saçma bir şeyler oldu. Ses çok geliyor ama çok saçma şeyler oldu resmen. Ne oldu biliyor musun? Yani ben oyunu çekiyorum. Oyun cort oluyor. Evet, oyun cort diyor resmen. Oyun niye cort diyor lan? Neyse, bu videonun adını da oyun cortladı, oyun bile oynayamadık lan koyacağım. Evet tamam. Hadi ben burada videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın ve bye bye. Ben neyse başka bir giriş bulmam gerek. Ay giriş diyorum. Bitiş bulmam gerek. Ne bitişi bulsam? Neyse hadi ben videoyu kapatıyorum burada. Bye bye.